Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ya bir önceki videoda da söylemiştim. PES haber videosunda da PES 2021'de şimdi bu serimizin ilk videosu. PES 2021'de seriye başlayacağız artık. Ya PES 2025'e kadar yapmayı düşünüyorum. Belki ya YouTube kanalım kapanana kadar veya ben bu kanalı kapatana kadar, yeni kanal açana kadar belki de sürekli yaparız. Ölene kadar yapabiliriz. Yani her türlü yapacağız arkadaşlar. Bu kanalımızın ilk videosu. Ben gidip bakmadım tabii ki de. Neler var bir bakalım. Güncelleme geldi. Güncelledim. Şu anda giriyorum. Sizinle birlikte ilk defa gireceğiz. Bakalım neler gelmiş. Girsin bu. Neyse arkadaşlar bu girsin. Heh, girdi zaten. Girsene oğlum. Evet arkadaşlar şu anda giriyor. İnternetin çok az çektiği bir odada olduğum için şey oluyor. Bir saniye bekleyin. Ben şu kapıyı kapatayım, içeriden sesler geliyor. Ay çok sıkıldım. Dün hiç oynayamadık. PlayStation'ımızı. Bu arada arkadaşlar 2-3 haftadır, hatta bir aydır mı ne video atamıyorum. Bunun sebebi YouTube'da ya bende şey olmaya başladı. Video atıyorum. Ya video attığım zaman telefon numarası istiyor falan filan. Bu bazı
This way, made a mistake, now I'm all in the fence. No, we
biri telefondan video YouTube kanalı falan açtıysa onda da oluyor mu merak ediyorum. Şunda ya daha yeni düzeldi. Bugün düzeldi.
Let me think. Working to the bone, I couldn't call it though it seems. I can go a day without a thought.
Hani o yüzden özür dilerim. YouTube, sana sesleniyorum bak. Lütfen şu ya sıkıntı yapma. Oo, bak güzel bir şeyler gelmiş he.
Me wrong, I do apologize.
Güzel şeyler gelmiş gibi.
Never scrutinized. Finally, you
Bakalım hemen neler gelmiş. Arkadaşlar ya yalan söylemek istemiyorum ama ben girdim baktım, çok bir şey bakmadım zaten. Tek baktığım Messi'ni, o da zaten şey ben başka bir yerden abim ya başka bir yerden baktım. Buradan bakalım ne çıkacak. Yerinde yüklemek mi istiyor? Arkadaşlar ben bakmayacağım, siz bakın. Bakmıyorum şu anda, emin olabilirsiniz.
Bakmıyorum. Kim çıktı arkadaşlar? Siz görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Arkadaşlar, kim çıktı? Bakıyorum.
You ask me if it's worth it.
Alisson Becker!
But the funny thing about it is knowing you don't deserve it. More than here to live inside a factory of fears.
Alisson Becker!
But it's actually been happening for years. Gone.
Alisson Becker çıktı. Alisson Becker çıktı. Şaka mı bu? Alisson çıktı. Çıldırıyorum. Kamerayı açayım. Çıldırıyorum. Harbi çıldırıyorum şu anda. Yes! Yes! Oğlum. Yes! İlk defa Alisson Becker çıktı. Hocam, ben buradayım hocam. Bu arada arkadaşlar, tabii ki de bir tek burada seriye başlamadık. Şeyden yapacağım, PlayStation'dan da. Orada da PES 2021 var. Bu arada kumbaram dolunca herkesi ya bu kanala özel 100 abonede şey yapacağım. Gideceğim. Şey yapacağım. Ne ismini unuttum ya. Bir şey yapacaktım. Bir saniye, unuttum. Ya gideceğim. PES'te kendi takımımı kuracağım. Her şey sizin için arkadaşlar. Orada da seriye başlayacağım. Ne? Orta saha mı? Neuer kalsın kalede. Orta sahaya kimi çıkartıp koyabilirim ki seni? Bir saniye senin. Kardeş. Buradan birini çıkartmam gerek. Sağ tarafta birini çıkartmam gerek. Hop, seni çıkartalım. Senin yerine şunu koy. Hop, gayet. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere takımım böyle. Lewandowski falan çıkartmıştı. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Bak, burada bayağı antrenörümüz var. Ses geliyor, özür dilerim. Evet.
Oyuncu listesi. İlk önce birazcık Lewandowski'ye basalım. 14 tane. Bakalım ne kadar yükseltecek. Oy, 97 oldu Lewandowski'miz. Sonra birazcık Messi'ye basalım. 98 oldu. Başka kimi yükseltsek? Neuer'i yükseltelim. Neuer'i oynattığım için ben Neuer'e bütün hepsini basacağım. 7-8 dakika. Birazcık da Alisson'u bırakırız. Tamam. Alisson'a bunları yok ya. Alisson'u yükseltmeyelim. O yedek kalecimiz. Ona gerek yok. Onu da yükseltiriz. Neuer'i kullandığım için şu anda. Evet arkadaşlar, şu anda maç geliyor. Ha. Ya oğlum bu ne? Sarı toplu kadın.
Sağ be. Sağ be sen de. Sen sol beksin ama sen de beksin. Aa, harbi sol bek. <laughs> Ya ben stoper biri yok mu oğlum? Stoper. Aha. Bu neden oyunda değil oğlum? <laughs> Ay. Lan ben Bale'siz maçı girmem ki Bale Bale Bale. Bale neredesin Bale? Abi he, Bale transfer olmuş. PES 2020. Keşke montaj yapmayabilsem. Yapacağım. YouTube'u araştırayım mı birazcık? Hatta Google'dan da araştırayım bulayım. Nasıl montaj yapılır telefonda diye. Fatih'tir. İsme bak Fatih. Annem inşallah namazı etmiştir. Babam geçmiş şimdi. En sessiz yer burası. Arkadaşlar. Sessiz bir oda yok. Babam namazı değil. 10 dakikayı bitirir artık. Rakip beklemiyor derece döneminiz için kalan maç 3. Bu ne demek bilen varsa yorumlara yazabilir. Doğru, yorumlar kapalı değil mi? <coughs> Yok, gelip bana söylesin. Evet, takım bu kardeş. Oğlum seni sahaya koyacağım değil mi? Kötü gözüküyorsun. Ronaldo eski 2000 nasıl?
Bu arada Brawl Stars'a da devam ediyorum da kendi hesabıma giremedim. Arkadaşlarıma da söyleyin birkaç güne kendi hesabıma gireceğim diye. Bir şey yapmıştım, ona bakacağım. Türkçe bir şeyler yazmışlar. Ona bakalım. Olmadı. PES 2021 PES FIFA'ya çok benziyor şeyler ama FIFA PES'ten daha sonra çıktı. Abicim ne yapıyorsun ya? Hayır, hayır resmen. Çıkacaksan çık. Neyse arkadaşlar, bu adam oyuna gelsin, ben devam edeyim. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayalım. Dembele. Ona pası. Pas. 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 30 diyen yaptı. Arkadaşlar basıyorum seslerini. Kafam karıştı. Kaç yıl önce en son 2020'ye oynamıştım oğlum ben. 2020'den sonra birkaç kez oynamışım ben. Sonra hiç oynamadım. Oğlum 7 numara Hazard'ı baksana. Şimdi saçlarını Adamın saçları o kadar kısaymış ki. Yani birazcık uzun zannediyorum. Yani yarım parmak var diye hatırlıyorum. Sergio Ramos'u çirkef yapacağım. Her Sergio Ramos maçında bir çirkeflik vardı. Şimdi konuşamadım. Biraz. İşte bu oyunda PES, yani PlayStation girdiğimde de şey olsun. Ben birkaç kişinin yerini hatırlıyorum. Ama hiçbir yere bakmıyorum. Kırmızı insan gibi. Aynen sana. Hep PES PES Dayı uyuyor mu? <laughs> Ya uyuyormuş gibi ses çıkarttım. Takipçilerim var. Takipçi dediğim de 200 kişi izliyor zaten. PES. Her yerden PES. FIFA'yı berbat. Yorumlarda zaten yazıyorum PES'i. Her gün arasında. FIFA çok saçma, PES'i 100 kat altında falan filan yazıyor. Zaten bu videoyu izleyenler PES 2021'in yorumlarını yapsın görülüyor. Ama iki abone olduğumda işe yaramazdı. Arkadaşlarıma söyleyeyim benim kanalımı. Orada kanalımı paylaşmayı unutmayın. Çünkü kanal yok. Yani Muhammed, Muhammed hadi hızlı oğlum. Muhammed de en son gördüğümde böyle yaşında falandı. Acaba maç 6 dakika mı? Ayar değiştirmiş. Temizle. Sonra rastgele tuşlara basıyorum. Kapat. Eden Hazard koşuyordu, Eden Hazard. Hadi oğlum be. Keşke var ya şey olsa. Koşacağım kesin. Eden Hazard hadi. Ya, topu döndüremiyorum ki hızlı. Ama PES 2020'de işte döndürebiliyorum. Neyse arkadaşlar, ülke. 8 böyle.
Kaç dakika olacak oğlum bu maç? 10 dakika olursa hemen bitiririz. Ben en fazla Bu arada arkadaşlar, ben normalde canlı yayında gibi 30 dakika video çekmiştim. Ya yüklemiş de olabilirim o videoyu. Tam hatırlamıyorum da. Yani yüklemedim diye hatırlıyorum da. Oğlum ya. En son ben bu oyunda kaç ay önce gol attım. Ama şimdi sıfırlandı. O arabayı sıfırlayalım bir kaç gün oldu. Temizleyelim şurayı. Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra yarım saat, bir saat sonra bir tane daha video yayınlayacağım. Ve PlayStation'daki benim oyunları falan tanıtacağım. Belki bütün oyunları oynarız. Ama FIFA hariç, FIFA hayatta oynamam. Çünkü ben yani FIFA oynamamak için yemin ettim. Yani FIFA'yı girmem bile, tıklamam yüklemeye. O kadar kötü benim için. Ben oynatırsam zaten FIFA'yı böyle bir iki gün oynarım, silerim. O da zaten PES'in daha 2019 dönemlerindeydi. Ya da 2020 falan. Bir ara PES'in grafikleri çok kötü. Yüz bile eklememişlerdi. Şimdiki haliyle o zamanki halinin arasında çok fazla fark vardı. Keşke PES 1'i yükleyebilsem. Abi gol atamadık. Oğlum 20 dakika oldu harbi. Video 20 dakika oldu, olamaz. Video 20 dakika oldu. Valele vay vay vay.
Sinirlendim. Beni sinirlendirme. Seni arkadaşlar bu videoyu yayınlarsam büyük ihtimalle bu saniye keseceğim. Ya siz şu anda izlemiyorsunuz büyük ihtimalle ama haberi izlememiş olacaksınız. Çünkü sinirlendim. Muhammed geldi bana tokat falan attı. Yaşı başı kaç bana hava atıyor. Diyor burası benim değil diyor. Neyse arkadaşlar.
Muhammed bak sana tabak yaptım gel.
Arkadaşlar. Bakalım top açabilecek paramız varsa açacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Oha hocam bekleyin. Bekle. Ulan o neydi be? Topları açıp videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bu videoyu ben şu anda onu bir
Gideceğiz hadi.
Anne, ben oyuncakla içeride oynayacağım.
Tamam önce yemeğini ye hadi paşam.
Hadi gel.
Ben oyuncakla.
Gel mama yiyelim. Gel.
iki tane ikisinden ne varmış açalım sonra videoyu kapatalım arkadaşlar. Berbat oyuncu çıktı oğlum. Neden üzülüyor? Oo, David Silva. Sarı toptan David Silva çıkması. Bir de gri bundan da Ronaldo çıkıyormuş. Çıldırırım var ya.
Ne?
Abi
Şey, oyuncakları içeri getiriyorlar.
Hop. Super Bowl. Neyse arkadaşlar.
Ne?
Bu videodan da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.